Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çok beğendiğim bir oya modelini paylaşacağım. Öncesinde şöyle iplerimi ve yazmamı göstermek istiyorum. Yazmam böyle çiçekli bir yazma. Yeşil olarak 383 altın başağı uydurdum. Mavi olarak 363 maviyi. Bir de mor rengimi kullandım. 78 altın başak mor kullandım. Pembeyi kullanmadım. Zaten model çıkarıyorum. Gerek yok o kadar çeşite diye düşündüm. Tığlamam 2 zincirle. Hemen şöyle kenardan tığlamamı göstereyim bakın. Tığım 21 numara. Siz de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde yüklediğim videolardan anında haber alırsınız. Burası benim yeni kanalım. Bir bakın, bir kontrol edin, abone misiniz, değil misiniz diye. Ona göre aboneliğinizi güncelleyebilirsiniz. Evet, ipimi tığıma sabitledim. Modelimiz çok güzel olacak. Bence çok da kolay olacak diye düşünüyorum. Evet, bakın şimdi önce bir alt kısmı göstereceğim. Şöyle ipimizi herhangi bir tığ battısından geçirip buraya sabitliyoruz. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapattım. 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapattım. 3 zincir sıradakine kapattım. Bunu başlangıçta bir 5 tane falan yapabilirsiniz. Model aralarında en az 12 tane yapmanızı tavsiye ederim. Bakın o da en az. Yani ben yapsam bir kaç tane yaparım? Bunu videonun sonunda modele bakarak konuşursak daha doğru olur. Ama en az 12 olması lazım aralarda. Ben şimdi başlangıçta olduğum için bu kadar da bırakacağım. 8 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Çevirdim oyamın tersini. Bir yuva atlayıp ikinciye kapatıyorum. Bir zincir çekip şöyle bir sık iğne ile girelim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 defa doladım. 4 zincirimin uzunluğunda bir trabzan yapıyorum. Önce 1, sonra 2, 2, 2. 4 tane zincir çekiyorum. 2 defa doladım. Bakın bu sefer farklı yapacağım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 tığımdan çıkardım. 2 tane ilmek tığımda kalmışken yine 2 defa doladım. Yine önce 1, sonra 2, sonra 2 tığımdan çıkardım. Tığımdaki 3 ilmeği de birlikte çıkarıyorum. Tekrardan 4 zincir.
Bakın burada bir yuva yaptık. Şimdi bir tane daha yapacağız. Yani toplamda 4 yuva olacak. Bu yuvalara da çiçek kuracağız. 2 defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Tığımda 2 ilmek kaldı. 2 defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Sonra üçünü birden tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir. Bakın 2 tane yuvayı oluşturduk. 2 defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. 2 defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Üçünü birden çıkarıyorum. Bakın üçüncü yuvamızı da yaptık. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Şimdi son yuvayı yapacağız. Son yuvada biraz dikkatli bakın. 2 defa doladım. Önce 1, 2, 2, 2. Bakın hiç bırakmadan hepsini çıkardım. Şimdi 4 tane zincir çekiyorum. 4 zincirimi de yuvama kapattım. Başlangıçta bir sık iğne yapmıştık. Bitirirken de bir sık iğne yapalım dedik. Ve şöyle aynı tığ battısına battım, kapattım. 3 zincir çekip sıradaki tığ battısına batıyoruz. Bu 1, 3 zincir, sıradakine batıyoruz. Bu 2. Bu şekilde bundan en az, bakın en az diyorum, 12 tane yapın. Evet, bu şekilde devam ediyor alt kısım. Yeşil alanımız böyle oldu. Bakın 1, 2, 3, 4 tane çiçek yuvası yapmış olduk. Şimdi oyamızın üst kısmına geçelim. Bence üst kısmını yapmak çok keyifli. Yakınlaştırdığımda şöyle bu rengimi aldım. Hem çok keyifli hem de çok göze hitap eden bir model bence. Yani böyle biraz büyük çiçekli modeller seviyorsanız size de hitap edeceğini düşünüyorum. Evet, ipimi tığıma sabitledim bakın. Şöyle ilk yuvamdan girişimi yaptım. 1, 2 zincir çektim. Şöyle bakın, yuvadan girdim, ipimi aldım. 2 zincir boyutunda uzattım. Baştaki ilmeği de 1 sayınca bu da 2 oldu. Ama 1 de diyebiliriz. 1 diyelim baştakini saymadan. 2, 3. Bakın her seferinde doluyorum. İlmeği aldıktan sonra doluyorum. 4, aldım, doladım. 5, 6, 7, 8, 9. Bakın böyle. Tığıma dolayıp hepsinden çıkardım, kapattım. Bir zincir çektim, bir defa doladım. Bakın bu üstteki ilmeğe giriyorum. İkili bir trabzan yapıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Zincirle trabzanın arasından girdim, kapattım. Bir defa doladım.
İkili bir trabzan yaptım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bakın trabzanın öncesinden girip görüyorsunuz zaten. Kapattım. Bir defa doladım. İkili bir trabzan. 1, 2, 3 zincir. Yine bakın aradan giriyorum. Kapatıyorum. Bir defa doladım. İkili bir trabzan. 3 zincir aradan girdim, kapattım. Bir defa doladım. İkili bir trabzan. 3 zincir aradan girdim, kapattım. Toplamda bu işlemi 6 defa yapacağız. Ben şimdi 6.yı yapıyorum. Trabzanımı yaptım. 3 zincirimi çektim. Aradan girdim, kapattım. Bir de tekrardan yuvama girdim, kapattım. 2 zincirle başlamıştık. 2 zincir çektim. Yeşil yuvaya kapattım. Bir zincir çekip sıradaki yuvaya geçiş yapıyorum bakın. Böyle. Şimdi 2 zincir yine. Çok yakın sanki. Şöyle bir tık uzaklaştırayım. Evet, şimdi yine aynı şekilde bakın ilmekler toplayacağız. Girdim, ipimi aldım, uzattım. Bir defa doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Hepsini tığımdan çıkardım, kapattım. Bir zincir, bir defa doladım. Bakın üstteki ilmekten giriyorum. İkili bir trabzan. 1, 2, 3 zincir. Aradan girdim, kapattım. Bir defa doladım. Bir tane ikili trabzan yaptım. 3 zincir aradan girdim, kapattım. Bir defa doladım. İkili bir trabzan. 3 zincir aradan girdim, kapattım. Bir defa doladım. Evet bakın çok kolay. Bir defa doladım, bir trabzan. 3 zincir aradan girip kapatıyoruz. 5 oldu. 6.yı yapıyorum.
Evet, altıncıyı da yaptım, kapattım. Bir sık iğnesiyle yine yuvama girdim. 2 zincir çekip de yeşil yuvaya kapatıyorum. Bitirirken de böyle bitireceğiz. Bakın şu son kısma geldiğimizde yine 2 zincir çekip bir zincir çekip keseceğiz. Bu şekilde devam ediyor. Evet, ben şöyle öncesinde yaptıklarımı göstereyim. Böyle ilerleyecek. Ne kadar ara vermeliyiz konusuna gelince de ben 12 tane ara verdim diye hatırlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Evet, iki tanesinin üzerine model kurulunca arada 10 tane kaldı. Biraz 15 aralı olabilirmiş gibime geliyor. Bu model için fiyat verecek olursam sadece işçilik ücretini söylüyorum bakın. Malzeme dahil değil, yani yazma ve ip dahil değil, 550-600 liraya yapılabilecek bir model bence. Yani sizi bilmem ama ben o fiyatlara yapardım. Sıklığına göre de fiyat değişebilir. Yani 550-600 diyorum ya, bu sıklıktakini ben 600 liraya yapardım. Biraz daha geniş, yani şöyle bir 18 aralı olanı da 550 liraya yapardım. Sadece işçilik ücretini söylüyorum hanımlar. Evet, bu şekilde. Bence çok güzel bir model. Bakın ben bunları ütüledim bir de. Güzel duruyor. Çok şık havlularda, yazmalarda, başka yapabileceğiniz bir yer yok zaten. Güzel durur diye düşünüyorum. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Videomu beğendiyseniz hepinizden birer beğeni bekliyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Burası benim yeni kanalım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.